Herkese selam dostlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yanımda 1.4 70 beygir tüplü benzinli bir Fiat Albea var arkadaşlar. Benim motoru zaten biliyorsunuz. Suzuki GSX-R 125 Maviş. <clears throat> Bu iki aracı kapıştıracağız arkadaşlar. Ama 0-100 denemesinde daha önce de Ege'ye de yapmıştık arkadaşlar. Aynısını Albea ile deneyeceğiz. 0-100'de bakalım hangisi daha iyi, daha hızlı. Top speed'e girersek GSX-R 140'da tıkanıyor. 100'den sonra zaten gidemiyor. Albea açıyor gidiyor arkadaşlar. Benzinli bir araç sonuçta. O yüzden 0-100 testi yapacağız ana yolda. Bu arada dostlarım ikisi de stok hali. Hiçbir ekstra bir şeyleri yok. İkisi de orijinaliyle tamamen birbirleriyle yarışacak. Evet, yağ kontrolleri yapılıyor arkadaşlar. Ben mavişe hiç kontrol yapmıyorum. Sadece sevgimi veriyorum. Sevgimle kazanacağım.
Sen o sevgini göster bakayım.
Lan Shell'den yakıt alaydık bari şu çocuğa. Gittik TP'den aldık.
Yani kazanamayınca yok yakıtta sorun falan var değil mi?
Derim abi.
Yok.
Arkadaşlar
Merhaba abi.
merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz bu iki aracı, bir araç bir motor, bunlar yarıştıracağız. Sizce kim alır?
Motor.
Ama bu arabaya turbo takmışlar. Ne diyorsunuz?
Yok, geçemez.
Aracın sahibi kendine çok güveniyor.
Hiç yok.
Yok mu?
<laughs>
Tamam. Bakacağız.
Fark bile atar mı?
Fark bile atar diyorlar arkadaşlar.
Tamam abi.
Bakacağız hangisi alacak.
Sizce motor mu geçer, araba mı?
<laughs> Ben. Ama arabacı çok iddialı bak.
Araba kim?
Araba bu kanka.
Hayır, araba.
<laughs> Araba kim?
Araba ikisi.
Siz beni 125'likle geldiniz diye civata sandınız ellam. Bir ani kalkış yapayım da pompon edin. Siz beni tüplü diye civata sandınız ellam. Benzine geçeyim de pompon edin siz. Abim başarılar. İçinden dostluk kazansın. Teşekkür ediyoruz. Tekerine taş değmesin abi.
Evet dostlarım. Gerçekten Albea Sole aşırı iddialı. Ama ne olacak hiç bilmiyorum. Ben de iddialıyım ama 0-100'de motorda. Ama işte belli olmaz bu işler diye de düşünüyorum. Bakalım yani ne olacak, nasıl sonucu elde edeceğiz. Kaybedersek büyük şey olacak yani. Nasıl diyeyim, göt olurum herhalde. O kadar lafını yaptım motorun. Suzuki'dir dedim, hafiftir dedim, hızlı kaçar dedim. Uzun zamandır da kullanıyorum. Takip edenler bilir zaten. Yani iki şoför de kendine çok güveniyor dostlarım. Bakalım iyi olan kazanacak. Biraz şöyle motoru ısındırayım. <laughs> Ulan çok garip bir video olacak ya. Şimdi şöyle bir soru soranlar da olabilir. Hani Albea Suzuki'nin dengi mi ya da Suzuki Albea'nın dengi mi tarzında. Bunları 0-100'de kapıştırdığımız için arkadaşlar, hani hemen hemen denk araçlar. Bunun 0-100'ü 14 saniyeleri buluyor. Önümüzdeki aracın da fabrika verisi 15, gecikmeyle birlikte falan veya <clears throat> hani gördüğünüz gibi uzuyor şu an mesela ben basmamama rağmen. Yavaş oğlum yavaş, önüme kırma. Bakalım çok garip bir video olacak. Ufak çaplı denemeler bunlar. <laughs> Bakacağız. Şimdi az önce ben de sonuna kadar çevirdim. O da sonuna kadar çevirdi arkadaşlar. Ama dediğim gibi sıfırdan kalkarken motorlar çok farklı bir tepkime alıyor. Motor kullanan arkadaşlar az çok bilir. Arabalarda seyir halindeyken daha iyi tepkimeler alıyor. Tabii şu an yolun bozukluğu gibi bir sürü unsurlar var. Bakalım kalkınca göreceğiz zaten. Alayımız 0-100.
Alırım anahtarını.
0-100'de bakacağız.
Baktık, geçtim.
Daha olmadı ki.
Geçtim.
Daha sıfırdan kalkmadı.
Burada gerçekten yapalım.
He?
Bu düt. Ya gel gel manyak, nereye gidiyor?
Evet, asıl olay buradan sonra başlayacak dostlarım. İyice motoru ısındırıyorum. Ben
Hala dipteyiz değil mi?
Dönelim mi buradan?
Buradan dönek.
Ne kadar aldı arkadaşlar. Dediğim gibi hatta 110'u falan gördü. Öyle de aldım.
Sen niye erken kalktın?
Nasıl erken kalktım?
Bana ne, ben saymam.
Tamam, kornayı sen yap.
Bana ne?
Kornayı sen yap bir de.
Ha yapıyorum lan.
Bu sefer yavaş hızla devam edek mi? Nerede bu? Sen mi basıyorsun? Bas hacı abi kornana.
Üçüncü viteste 110. Dördüncü viteste gidiyoruz. Soldan yine.
Ne oldu abi?
Videonun altına yorum yapacağım. Arkadaşlar normalde ben geçiyordum da bana para teklif etti.
<laughs> Ulan önce.
Kayıttayız zaten niye söyledim?
He?
Kayıttayız zaten niye söyledim?
He lan kayıtta söyledin.
Nerede? Ha, gelemiyor. Geliyor lan. Vites düşsek işe yarar mı?
Yarar da önümüz viraj.
Düş vites düş hacı abi.
<laughs> Arkada <laughs> yol vermiyor.
Nerede o?
Yol versem geçerdi de. <clears throat> Evet, şu an ateşleri geliyor. Şu yukarıya kadar şey yapalım.
Serbest. Sen orada yolu görüp mü girdin?
Tabii.
Vay be.
Yani <clears throat> bir video çekeceğiz diye kurallara uymamazlık yapmıyorum.
Şu an yaşı gördüğüm anda bırakıyorum arkadaşlar. Virajlara da yatmıyorum. Lastik yaş sıkıntı. Evet, videomuz bu kadardı dostlarım. Sizin düşünceleriniz neler? Yorumlarda buluşalım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Herkese hayırlı sürüşler. Hoşça kalın.